Selamlar, ben Erbil. Bir şeyler yapalım, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom tüm makerların veya hobicilerin ihtiyacı olan bazı ürünlerin paket açılımını yapacağım. Bakalım belki hoşunuza gider, belki hoşunuza gitmez. Bütün linkleri de aşağıda paylaşacağım. Hani hoşunuza giden bir şey varsa rahatlıkla alabilirsiniz. Hadi şimdi onlara bakalım. Dediğimiz gibi tüm makerların, tüm hobicilerin ihtiyacı olan bazı malzemeleri sizlere burada göstereceğim. Hani olmazsa olmaz değil bunlar ama atölyenize gerçekten iyi şeyler katacak malzemeler. İlk olarak ben uzun zamandan beri bunu istiyordum. Bir türlü denk gelmedi. Arkadaşlar, TS100. Evet. Çok merak ediyordum TS100'ü. Hep kullanmak istemiştim. Ama bir türlü denk gelmedi. En sonunda Banggood'dan bir indirim yakaladım. Bu indirimle Banggood'dan aldım. Kutusunu bir açalım. Yani kutu olarak çok şık bir kutu. Hemen açıyoruz. İçinden şöyle TS100 ve bir telefonlardaki gibi kitapçık çıkıyor. Hemen buna bir bakalım. Evet, içinde alyan anahtarını da koymuşlar. Ve bu açıklamaları var. Nasıl bağlandığını. Evet, bu kadar. Şimdi bu TS100 diğerlerinden nesi farklı? Bir kere bu TS100 içerisinde programlanabilir bir lehim makinesi diyelim. Havya diyelim. Bunu programlayabiliyorsun. Farklı farklı programları var. Programları değiştirebiliyorsun. Farklı program atayabiliyorsun bilgisayarda. Evet, bunun adaptörle çalışıyor. Bunun adaptörü yanında gelmiyor. Herhangi bir adaptörle çalıştırabilirsiniz. 12 volttan 24 volta kadar çalıştırabiliyorsunuz bunu. Yani evet, hemen takalım. İlk olarak alyanını alalım. Alyanda şuraları gevşetelim. Evet, sonuna kadar geçirdim. Ve şimdi sıkacağım. Sıkarken kısa yerinden sıkalım. Evet, iki tarafından da sıktık. Şöyle bir havya.
Benim elimde ayarlanabilir bir uç var. Tekrardan bir bakalım kaç volt ile beslenebiliyor. Ben 12 ile 24 arası diye biliyorum ama hani yine de bir bakalım. 12, 16, 19, 20 voltlar, 24 volta kadar bütün beslemeleri yapabiliyorsunuz. Hatta ısınma derecelerini, kaç volt kullandığını hepsini bu kağıt üzerinden görebilirsiniz. Biz şimdi bunu açalım bir. Bu ayarlı. Şimdilik bir 12 ayarlayalım. 12 ile deneyelim. Taktık. 25 derece, 35, 40, 32, 30, 45, 62, 50, 74, 84, 93, 105 hızla gidiyor. Görüyorsunuz. Yok şöyle. Tabii bunun voltunu yükselttikçe ısınma süresi daha da hızlanır. 300 derecede. Şu an 300 derecede. Bir bakalım. Şuradan bir lehim. Hemen lehimi temizleyelim ucu. Evet. Arkadaşlar, yani yumuşak ve pratik. Tabii bu ucu biraz uzun ama bunların da ucu uzundu. Hemen hemen aynı. Evet. Yani bunlar da şimdi buraya denk geliyordu. Lakin bunda işte şey yok. Hani yaparken kayabiliyor. Bunlarda şöyle bir boğum var ya, boğumdan ileri gitmiyor. Bunda bir boğum yok. Bir boğumluk bir şey aslında yapılabilirmiş. Ama tam bir kalem gibi çok rahat kullanılabilecek bir şey. Ve bunu programlıyorsunuz. Bunun programlaması şimdi bu videoda göstermeyeceğim. Yani ben de şu an çok bilmiyorum. Ben de YouTube üzerinden araştıracağım da bakacağım. Ama bunu programlıyorlar. Farklı farklı programlar yapıyorlar. Isısını değiştiriyorlar. Yani nice programlar yapıyorlar. Sanki lehim makinesi değil, sanki bir bilgisayar. Benim hoşuma gitti. Zaten ne zamandan beri hep istiyordum. Çok kibar bir şey ya. Çok kibar. Bunu istiyordum devamlı. Sonunda ulaştım. Evet arkadaşlar, bunu isterseniz, bundan satın almak isterseniz aşağıda Banggood linkini bırakırım. İsteyen varsa alabilir. TS100 gerçekten hayallerdeki havya. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet, TS100'den sonra yine hobicilerin gerçekten işine yarayacak bir şey. Lehim matı. Evet, lehim matı. Bu tamamen bir silikon arkadaşlar. Silikon.
Lehim yaparken üzerine düştüğünde herhangi bir ısıdan bozulma olmuyor. En azından hani ben daha önceden kesme matı kullanıyordum. Kesme matına tabii üstüne gelince plastik olduğu için erimeler oluyordu. Hani lehim düştüğünde, sıcak bir şey düştüğünde veya lehim değdiğinde. Ama bunda öyle bir şey yok. Kesme matı. Bunu Türkiye'den aldım. Çok pahalı bir şey değildi. Yani işine göre çok kullanışlı. Yani burada kapakları var. İşte kapaklara bazı bir şeyler takabilirsiniz. Ve bunlar mıknatıslı. İçinde mıknatıslar var. Mıknatısları kullanabilirsiniz. İşte farklı farklı bölmeler var. Aslında bunlar genelde daha çok telefon tamircilerin işine yarayabilecek bir şey ama bence tüm hobicilerin işine yarar. İşte alyanları, anahtarları, şunları bunları buraya tornavidaları koyabilirsiniz. Bence işe yarayacak bir şey. Evet, şimdi diğerlerine bakalım. Evet, bu malzeme de yurt dışından aldığım bir malzeme değil, Türkiye'den de aldığım bir malzeme değil. Bu malzemeyi tamamen kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Kendime bir ahtapot yaptım. Şimdi bu ahtapotun alt tabanını kendim çizimini yaptım. Aslında internet üzerinde şu konik diyelim artık. Böyle konik konik bunlar birbirine geçiyor. İnternet üzerinde 3 boyutlu yazıcıdan basılabiliyor. Yani belki 50 tane farklı farklı modeller buldum. Hepsini denedim ama hiçbiri olmuyor. Hoşuma gitmedi. Yani bir iki hareketten sonra artık iş bitiyor. Yalama oluyor, pat düşüyor. Ondan sonra ben de internet üzerinden şöyle bir şeye baktım. Linkleri tabii ki aşağıya koyarım. CNC yağlama hortumları. Bunlar CNC yağlama hortumları. İşte kalınları var, inceleri var. Bunlardan daha inceleri var. Farklı farklı boylarda. Bunun tanesi herhalde 17 lira civarında falandı. Bir tanesi 17 lira. Şimdi böyle bir ahtapot aldığında 400 lira 500 lira gibi bir rakamlara denk geliyor. Ben de kendim yapabilirim dedim. En azından şunları alayım dedim. İşte bu kolları aldım. Ondan sonra şu üzerindeki krokodiller diyelim, timsahlar diyelim. Onları aldım. Onları monte ettim. Kendim bir tane yazıcıda işte fan bastım şurada. 12 voltluk bir fan. Şunu aldım. Bu biraz daha kalın. Bir tane 10 santimlik gördüğünüz gibi büyüteç aldım. Ve şunu da kendim bastım. Çevresine de elektrik döşedim şu şekilde. Hem burada led yanıyor. Büyüteçle rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hem de fan çalışıyor. Neden fan? İşte en azından lehim yaparken biliyorsunuz artık benim bir TS100'üm var. <laughs> Şu şekilde TS100'de lehimleme yaparken bu lehimden çıkan pis duman, zehirli dumanı da fanla alıp arka tarafa atıyor. Yani onu solumamaya çalışıyoruz. Böyle bir sistem yaptım. Kabloları içinden geçirdim. Şurada bir ben şu bataryayı çıkartayım. Bu kendi bataryam, öylesine bir batarya yapmıştım. Şuraya yaptım bakın. Anahtar. Şuraya bir anahtar yap. Anahtar değil de yani anahtar da yapılabilir. Anahtar yeri de bıraktım ben STL'de. Hani anahtar da konulabilir ama ben gerek duymadım. Çünkü direkt 12 voltu bağlayarak ben bütün işlemleri görebiliyorum. Fanı da direkt bağladım, ışığı da direkt bağladım. Zaten bunu kullandığın zaman ikisinin de bir olması gerekiyor. Çünkü artık belli bir yaştan sonra gözümüz görmüyor. Büyüteç mutlaka ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, bu dediğim gibi evet, hem TS 100'ü bozacağız hem de fanı bozacaktık. Şimdi arkadaşlar bu dediğim gibi güzel bir ürün. Ondan sonra kablo tutucu ve işte lehimleri tutan bir stand yapmıştım. Bunu kendim dizayn etmiştim ama sonradan hoşuma gitmedi. Neden? Hepsini bir boruda yaptım. Yani bunlar bitti mesela, bakın. Hepsini çıkartman lazım. Ondan sonra tekrar takman lazım. Thingiverse üzerinden de baktım. Hepsi hemen hemen aynı. Yani böyle grup halinde olanların hepsi birbirine tek bir boruyla geçmeli. Bu da bana göre yanlış geldi. Çünkü bir tanesi bitti ve hepsini çıkartman lazım. Bundan dolayı kendim şöyle bir STL hazırladım. Bakın. Şöyle bir STL hazırladım. Bunlar teker teker hepsi bir. Yani hepsi farklı. Hepsi kendince değiştirebiliyorsunuz, çıkabiliyor. Bunlar da baskısı zor olmasın diye parça parça yaptım. Şöyle bir parça var. Şu yanları var. Bir de ortadaki mil var. Şurada gördüğünüz gibi yarıklar yaptım. Bu yarıkları temizlemeniz lazım. Yani yoksa küçülmüyor. Bunları temizledikten sonra buna geçiriyorsunuz. Şuraya geldikten sonra çıt diye arada bir kanal var. Kanala oturuyor. Ondan sonra getiriyorsunuz, takıyorsunuz ve diğerini monte ediyorsunuz. Rahatlıkla buraya takıyorsunuz. Çok basit, kolay, basımı da kolay. Yani ne desteğe gerek var, ne şu bu, ne problem yaratır. Kolay basılabilecek bir alet.
Evet, devam edelim. Mutlaka hobiciler veya ne bileyim işte makercılar şu 18650 pilleri çok fazla kullanıyorlardır. Bu 18650 pilleri lehimlemek oldukça güç. Ve lehimlediğin zaman, yani çok iyi lehimleyemezsen, çok bekletirsen, çok ısıtırsan pil kapasitesi düşüyor, pilde problemler çıkıyor gibi gibi böyle bir sürü olay. Ben de dedim ki kendime bir tane punta makinesi yapayım bunun için. Punta makinesi işte internette araştırdım. Benim evimde zaten bir tane arızalı bir mikrodalga vardı. O mikrodalganın motorunu, daha doğrusu bobinini kullanayım dedim. Ama o da çok büyük oluyor. İnternette biraz araştırdım. Punta makinesi 1000 lira, 1200 lira, 1500 lira, 2000 lira, 600-700 liraya da gördüm tabii. Ondan sonra yine internet üzerinden Banggood araştırırken bir baktım böyle bir punta makinesi. Ya Allah Allah dedim ya. Hatta bunların daha küçükleri böyle büyük kapasitörlerle yapıyorlar. Süper kapasitörlerle yapıyorlar. Süper kapasitöre bakıyorum. Bir süper kapasitör 200 lira, 300 lira. Neyse ben bunu buldum. Türkiye'de araştırdım. Hiç görmedim. YouTube üzerinde hani bir bakayım dedim nasıldır, nedir, ne değildir. Bunu da göremedim. Yani yabancı sitelerde var ama Türkiye'de göremedim. Bakın adam güzel kutuya koymuş. Şöyle bir alet. Hemen aleti çıkaralım. Şöyle bir alet. Bu aletin içerisinde ne çıkıyor? Type-C bir tane USB. İki tane uçları çıkıyor. Ve bir de tabii bu lehimlemek için kullanacağımız, daha doğrusu puntalamak için kullanacağımız nikel şerit diyelim. Ki ben şöyle Türkiye'de aldıydım. Hani bunun içinden çıkacağını bilmiyordum. Onun için denemelik bir tane aldım. Ama benimki çok sert bir nikel. Bu şu an bakıyorum çok yumuşak bir nikel. Çok yumuşak bir nikel. Yani çok yumuşak bu. Biz bunu da açalım. Bunu da deneyelim. Şimdi arkadaşlar bu içerisinde 2-3 tane süper kapasitör gibi kapasitörler var. Daha küçük kapasitörler. 12 voltla çalışıyor. Pardon, çok çok özür diliyorum. Yani hem bunu gösterip hem nasıl 12 voltla çalışıyor. 5 voltla, 5,5 voltla çalışıyor. Gerçi 12 voltla da çalışıyor mu bilmiyorum. Hani çok araştırmadım. 5 volt 3 amper diyor. Evet, USB 5 voltla çalışıyor. Bir deneyelim mi? Nasıl deneyelim? Şimdi ilk olarak bunların artısı eksisi olmaz değil mi? Yani nasıl takarsan o artı, diğeri de eksi olur.
Ben bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum. Umarım havaya uçmam. Yani havaya uçacak bir şey yok tabii gerçi de. Şu an ışık yandı. Bastım, ışık yandı. Ha, kapasitörler şey mi? İçinde dolu mu? Çünkü kapasitörlerin belli bir gücü, belli bir şeyi oluyor. Acaba kapasitörler dolu mu? Hemen şöyle yapalım. Şundan bir keselim. Şimdi hazırladım. Bir ucunu tutuyorum. Yapmadı. Demek ki bu biraz kalın geldi buna. Veya bastırıyorum. Yok. Buna kalın geldi. Bu ince olan tam tuttu da bir de bunu ince olana yapalım. Ben kaçlık aldığımı hiç hatırlamıyorum ya. Bilmediğim için, hani hiç kullanmadığım için şunu aldım bunu aldım diyemem. Ama inceye bakalım şimdi şunu. Evet. Evet. Bunun daha yükseği var mı acaba? Şu an dördü de yanıyor. Patlamaz herhalde. Bunun mutlaka ayarı vardır değil mi? Şimdi şuna basıyorum. Evet. Aa, koptu. Niye böyle oldu? Neyse. Pil üzerinden deneyelim.
Aslında yani tuttu. Evet, tuttu. Bakın ya asıldım yani, bu kadar zaten güce gerek yok. Ama bence ihtiyacımızı karşılar. Yani sonuçta biz bunu binlerce pili yapmıyoruz. 3-5 tane pili yapıyoruz ve fiyat performans olarak gerçekten benim hoşuma gitti. Ve yeterince güçlü. Yani çok fazla diğerlerindeki gibi güç tabii ki beklemiyoruz. Ama ben tekrardan deneyeceğim. Bir açılıyor. Basıyorsun. Bu şekilde bir deneyeceğim bakalım. Evet. Yani ben bunlarla, lehimlerle, bilmem nelerle uğraştım. Evet, bunu aldım. Benim hoşuma gitti. Bundan sonra bu tarzda lehimlemelerde bunu kullanabileceğim. 18650 pilleri daha rahat, daha aktif kullanabileceğim. Bunu şu şarj makinesiyle denediydim. Şarj makinesiyle çok iyi olmadı. Çünkü bunun amperi düşük. Ondan sonra ana yere bağladım. Yani ana 220'nin olduğu bir USB var. Ona bağladım. Onun amperi de 3 amper civarında. 3 amperle yaptıktan sonra daha iyi lehimledi. Daha sağlam tuttu. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, hani gösterdim size bunları. Belki işinize yarar. Aşağıda da linklerini bırakıyorum. Hem Ahtapot'un, hem TS100'ün, hem bunun, hem bunların hepsinin linklerini bırakıyorum. İnşallah işinize yarar. Umarım işinize yarar. Yine başka bir ürün. Bu bir kaynak makinesi. Evet, gördüğünüz gibi bir avuç anca sığıyor bir avuca. Küçücük bir kaynak makinesi. Bunun yanında soketleri geliyor ve plastiği geliyor. Tabii ki bunun kaynak maşası ve pensesi yok. Ve bir de fişi de yok. Fişini büyük ihtimalle işte hani Avrupa mı, Türkiye mi, Amerika mı, onun için böyle bırakmışlar. Evet, bakalım performansı nasıl? Buna bakacağız. Evet, 200 amper. Bu bunun.
Bir de bizde büyük olanı var. Stanley. Bakalım deneyeceğiz. Birbirlerinin arasında ne kadar fark var. Çünkü bu çok küçük. Tabii ki bunda performansı şimdi denemediğim için bilmiyorum ama hani böyle çok büyük kaynaklar falan yapılabilecek bir alet gibi durmuyor zaten ama hani bizlerin bazı işleri olur, ufak tefek işleri olur. Hani evde çok fazla yerde kaplamadan güzel bir alet gibi duruyor. Biz bunu deneyeceğiz birazdan. Kaynağını deneyeceğiz. Nasıl kaynak yapabiliyor mu? Ne kadar yapabiliyor? İşte ilk baş bir fişi. Bir de hemen şöyle göstereyim. Bunların şeyleri standart zaten. Bunlar da buna uyuyor. Bunlar standart. Zaten şu an maşamız var elimizde ötekisinden gelen. Tabii pensemiz de var. Bu penseyle bu maşayla bunu bir deneyeceğiz. 2,5'luk bir elektrotla deneyeceğiz. Ufak ince malzemeler kaynatacağız. Arasında da profilleri kaynatacağız. Bir deneyeceğiz bakalım. Gerçekten performansı yeterli olur mu? Gücü yeterli olur mu? Çünkü gerçekten çok küçük. Yani kaynak yapmak için cebine koy. Ya pense daha ağır geliyor. <laughs> O kadar yani. Cebine koy, çık, gez, dolaş. Hani benim hoşuma gitti. Kibar bir şey. Bunu Banggood'dan aldım. Tabii bunun ürünlerin linklerini aşağıya koyarım. Bakalım hoşumuza gidecek mi gitmeyecek mi? İlk baş bir bunun testini yapmak lazım. Hemen ürünü şöyle kısaca anlatalım şöyle. Dediğimiz gibi bunların sadece soketleri geliyor. Siz ne yapacaksınız? Kalın kablosunu alacaksınız. Bunların özel kabloları kesitlerine göre değişiyor. 200 amperin kesiti neyse ona göre kablo alacaksınız. Kabloları buna bağlayacaksınız. Ve öteki ucuna da 200 ampere göre pense ve şase pensesi diyelim artık. Şase pensesi alacaksınız. Başka da bir şeye gerek yok. Bunun voltajı zaten burada. Ön tarafında. Çok fazla bir şey yok yani. Bir de açma kapama düğmesi var. Gösterecek başka bir şey yok. Bir açma kapama düğmesi. Bir de amperi yükseltecek bir dimer var. Bakalım nasıl çalışacak? Birazdan ona bakalım. Tamam mı?
Tamam.
Ben beğendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.